Şimdi aşçıyı sobeleyeceğiz. Dur bakalım ne yapıyor. Ayakkabıları burada. Ne yapıyorsun kanki?
Başım ağrıyor, dişim ağrıyor.
Ya ben seni yatarken diye ümit ediyordum. Yakalarım diye hesap ettim ama olmadı ya. Yatma yok mu?
Dişim ağrıyor. Belki saat oradan giderim bugün.
Nereye? İzine mi?
Dişim ağrıyor, diş aldım ha.
Ağrıyan dişi çekmezler hacı.
Kim diyor?
Çekmezler. Bir de iltihap falan varsa hiç çekmezler.
Kitaplı.
Bence sen o dişi yengeye falan hallettir. İzine git.
Ya ne diyorsun?
<laughs>
Benim kafayı mı yedin lan? Yüzüne ben
İzine gitsene sen. Pantolonun da ciksmiş ha.
YouTube'dan aldım elimden ha.
Almanya'da mı geldi? Ne?
Hangisi?
elliyi yırtıkta mı aldın? Vay şerefsiz vay. Bir de açlıktan geberiyorum diyor.
Ha. Ağzını siktir. Amına koyayım yalancısı. Çok yalan konuşuyor.
İyi tamam. Yalnız çok karizmatiksin ya.
Dişim ağrıyor.
Hadi şuradan bana bir doktor eldiveni var iki tane.
Nerede?
Gres yağı koyacağız.
Hangi doktor eldiveni ya?
Şu hemşirelerin gibi parmak atarken kullandıkları eldivenler var ya.
Bunlar bitti ya. Sen neyden bahsediyorsun?
Ya gözünü seveyim. Ne istesen bitti diyorsun.
Şey aman oğlum var ya senin eldiven.
Hayır hayır, bize doktor eldiveni lazım. İnce şeffaf eldivenlerden.
Var ya burada.
Bir.
Burada var.
İkincisi bir de şey lazım.
Şurada var mı?
Bir açık çay verir misin kankine?
Şurada var şurada.
Tamam.
Onları alsana.
Ya ben giremem oraya, yetkim yok. Ee, sen e, bize açık çay ver bak kankine.
Ben gireceğim zaten. Ben dolmayı hemen bugün yapmam, yetişmem lazım yoksa gideceğim. Sağ ol ya.
Ya sen zaten tazminatı alıp kaçman lazım hemen yani.
İyi yaptı kaçman lazım.
Tazminatı.
Aman koyayım.
Ha boyuna koyuyorsun sen de sövüyorsun boyuna ya.
Şurada eldivenler şeyde var mı? O şey senin dükkanın. Beyaz mı diyor?
Aha, beyaz o şeffaf eldivenler var ya.
Bunlar mı? Para falan tamam.
Heh, ta kendisi. Hayır, Lokman'a da vereceksin.
Ya sikeyim şu yurtu, ben şuna uğraştırma ya. Diyor simit geldi mi diyor. Sanki senin simitten paranı yediler amına koyayım.
O beş lira kimindi?
O verdi ya. Pezevenk.
Ee, o beş liranın iki buçuk lirasını o adam yedi.
Kim?
<laughs> Fırıncıyı bulamıyoruz. <laughs> Kapattı ya fırını.
Fırıncı nerede? Sağdan elbiseye makine yıkamamış hali ya.
Allah Allah.
Ya.
Pis adam. Yapacak bir şey yok yani.
Ne arıyor?
Hadi kankine bir çay verir misin?
Duracak halim hiç yok. Acilen gitmem lazım.
Tamam.
Yoksa...
Vallahi pantolon yakışmış ha. Almanyalılara benzemiş. Dur bakayım. İyiymiş lan. Sağlammış.
Motor iyi ya.
Vallahi Almanyalılara benzemişsiniz.
Ütü lazım. Ütü yok mu lan evde eski?
Sana euro isteyesim geldi senden şimdi bak.
He?
Almanyalılara benzemişsin ya.
Allah Allah. Kaç şeker?
Dört, e, dört tane atıver ya.
Almanya'da Almanya'da olsa da işte.
Babanın hayrına. Bak iki tane kaşık attın ya la.
Hani?
Vallahi kafam bir milyon senin ya.
Ben gideceğim bugün ya, al.
İyi tamam hadi.
Yırtık nerede? Geldi mi?
Yırtık geliyor.
Hava açtı, güneş var ya.
Evet.
Ne güzel bugün.